Kanal S ekibi olarak bugün Samsunlulara Büyükşehir Belediyesi'nden beklentilerini soracağız.
Halı saha yapması daha uygun olur. Bu diğer Kirazlık falan o taraflara daha çok sporsal bir şeyler yapsa yani daha çok ilgi görür bence.
Halı saha daha iyi olur.
O taraflara biraz daha yoğunlaşmalı, şehir içindense biraz daha o taraflara bakmalı yani.
Abi bence de halı saha yapmalı. Çünkü çocuklar yani halı sahaya gideceğiz mesela ta başka uzak uzak yerlere gidiyoruz. Daha yakın bir yerlere yapmalı. Sporla daha da iyi ilgilenmeli.
Bence halı saha olmalı. Benim bildiğim bir tek halı saha var. O da 19 Mayıs'ta. Başka bildiğim yok.
Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan'ın ilk yapacağı şey şu anda mevcut belediyelerde çalışan büyükşehir ve ilçe belediyede çalışan personellerin tedirginlik içinde şu anda hepsi. Acaba yarın biz işte çıkartır mı belediye başkanı diye. Ben sadece belediye başkanımızdan şunu isterim. Bundan sonraki geçmişi onu ilgilendirmez. Ancak A partisinde gelen personelin B partisine çıkmasına ben karşıyım. Bu yerel seçimlerin de kalkması konusunda bir parti başkanı geliyor, kendi tanıdığı eş dostlarını belediyeye sokuyor. Diğer parti belediye başkanı geliyor, onlar çıkarıp öbürünü sokuyor. Aynı devlet memurları gibi atansın oradaki personelde. Orada da bizim çalışan bir sürü eş dostlarımız var. Şu anda hepsi tedirgin içinde. Eşit davransın, onu isteriz yani.
Vallahi uyuşturucuyla mücadele etmeli. Samsun'daki en büyük sıkıntı insanların uyuşturucu bağımlılığı. İnşallah bitirebilirler ama hiç sanmıyorum. Yani biraz yollara özen gösterebilirler. Her taraf dökülüyor. Darma duman. Bu yani çok da öyle büyük bir eksiklikleri yok bence Samsun'un ama yani ihtiyaç, evet, yolla alakalı büyük bir ihtiyaç var. Bir de dediğim gibi uyuşturucu bağımlılığıyla büyük bir mücadeleye gerek var.
Bence buradaki sorun ilk olarak Samsun'daki ilk sorun bana sorarsanız yollar, yolda dönen kavşaklar. Yani bazı sıkıntılar var. Mesela onlar yapılabilir. Bazı yerlerde mesela çok yani trafik var, akmıyor. Kardeşim bunu da bu memlekette bunların yapmaları lazım da. Benim düşüncem bu yönde.
Halkın hayrına olan her şeyi yapsın. Özellikle bu trafiğin kalkmasını ben kendi adıma istiyorum. Halk burada rahat rahat gezemiyor. Araçlardan büyük sıkıntımız var. Burayı sözde esnaflar iş yapamıyor diye açılmasını talep etti bütün esnaflar. Oysa alakası yok, adam arabasını çekiyor. 5 saat burada araba duruyor. Bir adamın işi olsa 5 dakikada halleder gider. Bundan muzdaribiz. Kaldırılmasını istiyoruz. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanı'na rica ediyorum. Gerekeni yapsın. Tabii yine de o bilir.
Öncelikle asfaltlar, yollar, yol düzenlemesi. İlk öncelikli bu.
Çevre öncelikli artı altyapı sorunu hala devam ediyor. Bir yağmur yağdığı zaman ortalık ne hale geliyor hepimiz şahit oluyoruz. Onun için bence öncelikli olanlar onlar.
Trafiği bir düzene sokması lazım. Tanıyorum zaten kendisini. Çarşambadan tanıyorum. Ben de çarşambalıyım. Bu trafik işine bir el atması lazım. Çünkü çok muzdaribiz. Yani bu çiftlik caddesi açıldı, iyi mi oldu bilmiyorum da ama bir düzen şart.
İlk evvela şu, bak emekliyiz. Bizim bir şeylerimiz olsun böyle hani gideceğiz, oturacağız veya bir çay içeceğiz, bir arkadaşla sohbet edeceğiz. Öyle güzel yerler yapsın. Tamam mı? Söyle ona. Ondan sonra aşağıda bir park var ya.
Evet.
O parkı güzel düzelsin. Millet oraya gitsin, otursun, bir şey yesin, sohbet etsin. Yani yürüyüş yapalım oraya kadar. Mesela biz yaşlıyız. Ne kadar yaşayacağız? Daha geldik 70 yaşına. Acık bir zaten para yok, pul yok biliyorsun. Ekonomik kriz. Ha, ne yapacağız? Böyle işte.
Para yok değil mi?
Ne gibi? En başta adaletli olmalı. Yani hem partisinin ismine de uymalı. Adaletli olmalı. Ayrımcılık yapılmaması lazım. Bir de liyakatli kişilerle çalışması lazım. Benim sadece söyleyebileceğim bu kadar. O zaman başarılı olacağına inanıyorum.
En büyük sorun otopark sorunu. Çözüm bulunmalı. Yeşil alanların düzenlenmesi, Çiftlik Caddesi'nin düzenlenmesi, bence araç trafiğine de kapatılması bence güzel olur.
Çevre düzenlemesi ilk yapması lazım. Sokaklar falan çok kötü. Etrafta mesela o yürüyüş yeri var Doğu Park'ın, oradaki o kaldırım şeyleri hep kalkmış, çöpler hep yerlerde, çok kötü. Onların temizlemesi lazım.
İlk etapta önceki belediye başkanının rekor fiyat yaptığı suyu ucuzlatması gerekiyor. İlk etapta bu. Yani elektrikten daha fazla su faturası geliyor rakam olarak. Bunu yapması gerekiyor. Kentsel dönüşüm söylendi seçim çalışmalarında. Şehrin merkezinde yollar köy yolları gibi. Şehrin merkezinde her yer, genelde Samsun her yerinde merkezdeki yollar çok bozuk. Yani benim aklıma gelenler bunlar. Kendisine de başarılar diliyoruz.
Vallahi öncelikle trafik sorunu. Yani bunu halletmeli. Kaldırımlar malum. Bunları halletmeli. Yani bunun dışında Samsun için daha önceki belediye başkanlarının yapmış olduğu hizmet hepsi yerinde. Fazla da yapılacak bir şey göremiyorum ben. Çevre temizliği güzel. Yani şu an bir trafik sorunu, bir de işte kaldırımlar. Bunların düzeltilmeli.
Su paraları düşecek.
Altyapıyı yapacak. Başka bir şeyimiz yok.
Bir kere şu şehrin içerisini benim sormama gerek yok. Bir defa dolaşsın. Şehir içerisine rahat yürünüyor mu, yürünmüyor mu? Yaya, kamuya ait olan yayalar, yaya geçitleri hepsi dolmuş. Çift parklar. Şu en basit bir numaralı sorumluluk şu. Şu Çiftlik Caddesi. Şehrimizin göbeğinden geçen bir yer. Belediye otobüsü buradan niye geçmiyor? Burada yaşayan kişiler o belediyeye ait değil mi? Bir otobüsün buradan geçmesi bilme hakkı yok mu?
İlk ne yapmalı? Şu araba işini yerin altını, Münih'e gittim ben. Yerin altı 5 kat. Ne olur bir kat yapsın ya yerin altına da şu trafik rahatlasın. Trafik rahatlasın kardeşim, inan ki var ya kaç tane araba değişiyoruz bir yere gitmek için.
Otobüsler çok geç geliyor. Anladım. Duraklarda bekliyoruz. Hele burada var ya yarım saat bekleyin Cengiz Ömer. Yukarı çıkıyor. Buradan gelen doğru yok. Bulvarda öyle oluyor. Bir saat, yarım saat, yani en az yarım saatten fazla bekliyoruz. Otobüsleri biraz daha sık gelmelerini istiyorum.
Ya yeşil alanı önem vermesi gerekir bence. Var ama daha da onu bir de halkın içine insin, başka bir şey istemiyorum.
Güvenlikçi koymalı. Parklara güvenlikçi koymalı. Halkın güvenliğini sağlamalı. Çok delisi, akıllısı sokakta.
İlk ne yapmalı? Otopark. Kapalı otoparklar. Bu trafik yoğunluğu, altyapı eksikliği varsa altyapıların yapılması gerek. O şekilde yani hizmet.
Suyu ucuzlatsın, suyu. Ben 6 ay Aksaray'daydım. Su 6,5 lira. Su, tonu 6,5 lira. Su ucuzlatsın. Ondan sonra öbürleri sırayla gelir.
İlk neyi yapmalı? Trafik sorununu çözmeli. İlk trafikte yığılmalar oluyor. Onunla alakalı bir çözüm bulmalı. Onun haricinde zaten projelerin devamını <clears throat> zaten biliyor kendisi. Projelerin devam etmesini sağlaması gerekiyor.
Trafik sorununu halletmeli diye düşünüyorum. Çünkü bu kırmızı ışıklarda akıllı ışık diye bir şey çıktı. Daha büyük bir keşmekeş oluyor. Akşam 5 ile 7 arasında bilhassa ikinci bulvarda ilerleyemiyoruz. Bence önce trafik.